Evet. Hacı Bektaşi Veli Anadolu Lisesi. Arkadaşlar şu arkada gördüğünüz, şimdi zoomla yaklaştırayım. Burası yatılı bölümü. Yatılı bölüm. Okul alanı çok güzel, modern, yeni bina. Efendime söyleyeyim. Arkada Avrupa konutları 2 var. Halkalı 2 var. Alanı çok geniş. Yani ferah bir okulumuz. Gördüğünüz üzere bu bölüm bahçesi olan bir bölüm. Efendime söyleyeyim girişi. Yani servislerin sorunu, otopark sorunu olmayacak bir yer. Hani her şey mükemmel mi? Bir tek nokta dikkatimi çekti şu. Tam çıkış tarafında zemindeki şu mermerler bir çizgi üzerinden bombe yapmış.
Şuradakiler de göçük yapmış.
Evet. Muhammed, burası sonuç itibariyle Halkalı'nın eskiden 40 sene öncekiler bilir, bu insanlar bilmez. Bu bölgenin zemininde sular vardı. Biz evlerimize bidon bidon su taşımak üzere eski adı, şu karşıdaki okulun adı neymiş? Tüccar ve Sanayiciler İlkokulu'nun,
Tüccar ve Sanayiciler Derneği İlkokulu.
aynen onun ön tarafında o bölgeye üst tarafa doğru biz Çınar Mahallesi dedik. İki tane çınar ağacı vardı. Halkalı Çınar Mahallesi. Buradan su çıkardı. Bunun zemini su olarak zemini, yani şöyle söyleyeyim. Bu göçmenin nedeni okul binası falan oldukça modernize ve güzel. Yüksek kat yok. Yani eğitim göreceğiniz yerlerde herhangi bir yüksek kat yok. Tabii biz tercih yapacağız. Tercihlerimize yazacağız. Şurası zaten pansiyon girişi demişler. Fakat bunun zemini şu bölüm, Muhammed senin olduğun yer eski hikayeyi anlatıyor. Bir miktar o tarafa doğru bir zeminde, betonda değil zeminde göçük olmuş. Anladın mı? Sulak bir bölgenin hikayesini. Bir benim gibi çok eskiler, doğma büyüme buralı olan insanlar, İkitelli doğumlu, küçük çekmece olan insanlar bilir. Bir de ancak çok iyi bir jeolog veya mühendis, mimar olman lazım ki burayı anlamak. Tabii buranın alt tarafının sağlam ve güzel olduğunu gösterebiliriz mi? Dur bakayım, burası açılıyor mu? Açılmıyor. Ancak buradan aşılabilir. Hizmetli arkadaşımız geliyor. Toprağım, o bastığın yerler niye kalkmış?
Patlama yaptı abi. Çökme vardı da yapıldı.
Bravo. Alt tarafta bir çökme var. Doğru, doğru.
Abi kilitliyorum.
Tamam, çıktık. Bizim işimiz bitti.